Bugün sizlerle beraber şarkı söyleme, kes sesini. Bugün sizlerle beraber Barbie'lerle bir gün geçireceğiz. Nasıl güzel olacak o zaman hep birlikte öğrenelim. Şimdi hemen ışınlandık. Barbie'lerimiz burada 3 tane.
Üç tane Barbie.
Böyle bir tane güzel Barbie'miz var, çok tatlı. Barbie'lerin isimlerini. Şşt, hadi. Evet arkadaşlar, bu Bilge'nin Barbie'si. Bilge'nin. Yani bu tatlım Bilge'nin. Bu Ece'nin Barbie'si yani benim. Bu da Eren'in Barbie'si.
Evet, Barbie'si.
Burada. Bu da Eren'in Barbie'si. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Barbie'mizi tanıttık ve şimdi Bilge ile beraber bir gün geçireceğiz, değil mi?
Ne oldu bu Eren'e ne oldu?
Biliyorsunuz zaten Bilge arkadaşlar biliyor. Bilge ne yapsın? <laughs> Bilge ne yapıyorsun?
Şimdi burada okula hepsini.
Evet arkadaşlar, şimdi Bilge işle beraber oynayacağız. Bilge tanımayan yoktur. Sus. Bilge sus. Bilge evi değil. Bilge'yi tanımayan yoktur. Bilge'yi tanımayan burada yoktur diye düşünüyorum. Evet. Burada şimdi Bilge'yle, yani Bilge tanımayan yoktur. Roblox videoları da hep var diye düşünüyorum. Sadece çok iyi biliyor. 20'ye kadar sayabiliyor.
Bu Eren'in, bu benim.
Bilge'yi başladın mı?
Bilge'nin.
Bilge'yi burada tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Roblox videolarında, Brookhaven'da, parkurlarda hep var, karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz ki çok yaramaz. Kasa patlamadı. O kasayı patlatıyor. Uzun videosu orada televizyonda, hemen izleyebilirsiniz izlemeyenler için. Videonun adı aşağıdaki linkte, kasayı önce kim bulacak adı.
Ben.
Hayır, ben. Biliyorsunuz abimin kanalında.
Civan.
Biliyorsunuz ki
Dur arkamızdaki konu.
Civan Ada.
abimin kanalında
Oynama lan.
abimin kanalında
Sus lan.
Grimace Shake Heaven yapmıştı.
Ay.
Ama bırak, abimin kanalında abim Grimace Shake Heaven yapmıştı. Yani Brookhaven'da. Brookhaven'da Grimace Shake Heaven yapmıştı. İzlemeyi onu unutmayın. Adını ben unuttum. Ama izleyenler varsa nasıl bir şeyse yorumlara yazsın. Ve şimdi hep beraber oyunumuza başlayalım.
Başlattım.
Evet. Şimdi hep beraber Bilge şuna beraber oynayacağız. Şimdi Bilge sakın bak, bunu sadece sakın çıkarma. Tamam mı Bilge?
Benim.
<laughs> Ya Bilge ne yapıyorsun? Ay, bu da benim.
Başla.
<laughs>
Kasayı.
Ya kız sus. Bir sus.
He, onları söylesin söylesin onları.
Bir sus.
Abiler her şey tap tersti.
<laughs> Dur bir dur. Hadi.
Kız bir dur başlatayım değil mi? Ne? Uzakta çevir. Evet arkadaşlar her şey tap tersti abimin reçetesi yani ama elektrikli süpürge ters değil.
Arkadaşlar bir dakika. Bir bu benim. O bir
Şimdi o zaman bir güçle oyunumuza başlayalım. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Bir tane Barbie seçeceğiz.
Hepimiz Barbie mi seçeceğiz? Ben de mi seçeceğim? Dur. Ben seçeceğim Ece.
Arkanı dön. Arkanı dön. Karıştırıyorum. Bilge. Sen çek.
Şşt, bakıyor.
Bakma. Merhaba.
Gözlerini kapat.
Bilge'nin en sevdiği bebek.
Gözlerini sakın.
Bilge. Oynamazsın ama.
Kapat gözleri değil.
Şimdi bakma. Bakma bakma. Çek elini.
Hadi bak.
Kaldır kafanı bir. Bakma. Seçtim bir tane gözü kapalı. Gözü kapat bir tane seç. Al elde bir tane. Bir tane.
Bir tane. Gözünü aç.
Hayır açma. Açma. Açmıyorsun. Seç.
Seç.
Ama.
<laughs>
Bu kaşındı.
Al. Seç geç.
Ya.
Daha hayır.
Aa tacı çıktı. <laughs>
Ya. Ya.
Tacı çıktı. Hile mi yaptım? Hayır ben hile yaptım.
Şimdi yo.
Ben buraya kaşındım.
Hadi. <laughs> Kız ne yapıyorsun?
Ben de boş.
Bu arada en sevdiğiniz meyve yorumları yazın benimki erik.
Ya sus be.
Neyse.
Buna bak ya.
Arkadaşlar ben çaktırmadan bir tane seçeyim de burayı toplayayım. O kalsın orada. Bilge sana bu Barbie kaldı.
<laughs> Benim Barbie'mi almasın. <laughs>
Ana kapısı yumuşacık. Gel.
Nasıl? Benimkidir o.
Ay, çok tatlı yürüyor.
Benimkidir. Kız benimki çok tatlış.
Üstüyü çok sevdim.
Bak bunlar ikisi.
Arkadaşlar bu üst tam pijamalık ya da parka gidilecek bir şekil. Evet.
Bırak.
Arkadaşlar Bilge muz aldı.
Bilge.
Koştu balkona.
Arkadaşlar Roblox videolarını eğer çok seviyorsanız bir tane Roblox video şöyle çek bir tane diyorsanız, nasıl bir tane Roblox videosu çekeyim diyorsanız yorumlara yazın onu da. Her şey diliyor.
Evet. Aha.
Arkadaşlar.
Ay. Evet.
Arkadaşlar ama şu kelebekli Barbie düzeltelim.
Ne yapıyorum?
Ne gidiyorum ben?
Ben böyle. Siz de hepinizi çekin. Şuraya koyuyorum, dur.
Arkadaşlar Brookhaven'da nasıl video çekelim? Yani orada konu ne olsun diyorsanız onu yorumlara yazın. Hemen yazın.
Kız sen ne yapıyorsun?
Yanınızı bekliyorum.
<laughs> Bir şey olmaz kız. Görmüyorlar zaten.
Koyduk.
Ah.
Kayboldum.
<laughs> Ya kakayı buldun mu?
Konca kayboldum.
Dur dur be. Dur dur.
Koş.
Muz. Yaparsa seni döverim ha.
Yapma yapma öyle ona sürüyorsun pis o.
Şimdi oyunumuza
Başlattım.
Ya da sen kaça gidiyorsun?
Başlattım. Aha.
başlıyoruz.
Selebe çababela.
Seleme celeme canım.
<laughs>
Bilge başlayalım mı?
Ya!
Bilge. Bilge. Bu küçük kızmış. Al bu küçük kızmış. Bu da annesiymiş. Bu da periymiş.
Bu annesi. Peri.
Dilek perisi. Bu da anne.
Dur ben bunu bir yere koyacağım.
Ben de dilek perisiyim. Uçuyormuşum havalarda.
Kimin bir...
Göklere.
Tamam. Genç ol.
İşte gel.
Kız nereye?
Orospu.
<laughs> Orası.
Bak sen diyormuşsun ki anne anne bana tablet alır mısın diyormuşsun, tamam mı?
Sonra ama peri sen de.
Sen de diyormuşsun ki.
Odamı dağıtmayın.
Hayır kızım al.
Anne anne.
Eda'yı diyeceğim.
Anne.
Şş, daha değil. Daha değil. Sen diyormuşsun ki Eda paramız yoksa ben geliyormuşum. Veriyorum.
Hadi tamam. Gel.
Şimdi diyeceğim ki anneanne bana tablet alır mısın diyeceğim Eda'ya. Hadi ben daha.
Tamam gel. Kız gir. Başlamış ki çoktan. Hadi.
Anne.
Anne bana bilgisayar alır mısın diyeceksin.
Tamam. Anne anne. Anne.
Bana bilgisayar alır mısın diyeceksin.
Anne bana tablet alacak mı?
Kızım alamayız. Benim param yok.
Gidelim anne.
Alamam.
Ben gideceğim.
Gitmiş odasına.
Tamam.
Sen de ki odasına gitti.
Odasına gitti.
Anne ben tablet alacağım. Alıyorum.